Göstereceğim.
Bluzu nasıl uzatabiliriz göstereceğim. Yani kısa bir bluz var, göbeği kapatmıyor.
Bluz.
Bluz, evet.
Bluz. Ha, bluz.
<laughs> <laughs> Onu şu şekilde uzatacağız. Onu göstereceğim.
Aa.
Yani tamamen iplikler.
Yani biz ucuna şöyle bir parça hazırlayacağız.
Evet, yarısını ölçtüm.
Evet.
Hani iki parçadan oluşturuyoruz bunu.
Bluzun şurayı, bir dakika ölç bir daha.
Tabii. Ya 50 civarı falan oluyor.
Bakın.
Yani tümü 1 metre. 1 metre biraz zor makineye giriyor.
Uzun.
Yani biraz daha şey olmak lazım. El alıştırması lazım.
Yani buraya bir karış kadar parça ekleyeceğiz. Şu kadar.
15 santim gibi.
15 santim.
Evet.
Evet bakın bir karış 15 santim.
Tabii. Ondan sonra <laughs> 50 santim değil de biraz paylı kesiyoruz ki çünkü dikildikten sonra biraz çekiyor o.
<laughs> Hı hı.
Dikiş onu alıyor. Yani bir parçaya alıyoruz kağıdın.
Evet.
İpi dizmeye başlıyoruz. Yani ben burada kesmedim çünkü eni
Ya çok mantıklı bir şey yaptın sen. Ne bu böyle?
kağıdı kesiyoruz.
Bak evet.
Ondan sonra bir iplikten kaos yaratıyoruz. Tamamen şey zevke göre. Bir kaos.
Çok güzel <laughs> kaos yaratıyoruz.
Evet.
Ay kaosu başka türlü yaratacağınıza iplikten yaratın.
Değil mi? <laughs>
Evet.
Şöyle başlıyoruz şeyinde kaçağını düzeltiyoruz.
Yani bir iplikle bir dizayn veriyor aslında. Bir hoşluk yapıyor. Makasın var değil mi?
Ya tabii yani biraz şöyle şey yapabiliriz.
Vereyim mi?
Yani bu ayakta daha iyi rahat oluyor da neyse.
Şu sepeti alayım mı çocuklar oradan buraya? Versene. Bana şuraya ver. Ha.
Buyurun.
Evet.
Yani şu alt zemin oluşturuyoruz şu anda. Şu alttaki zemin.
Evet, oluşturalım. Şöyle bakın yapacak şimdi. Şu alt kaos burası işte bakın.
Evet. Yani bu kaç dakika?
Şöyle.
Bir 10 dakika falan alıyor gibi.
Evet.
İyice dolduruyoruz bunu. Ya buradaki kaçanları, buradaki kaçanı düzeltiyoruz.
Ben sana açayım, sen yap.
Tamam.
Hem öbür tarafa kaçmasın diyor bu kestiğimiz tarafa. Yani diyelim bluzumuzun eni, ön kısmı 50 santimse kaç santim yapacaklar Natalya?
Ben 60 kesiyorum. Ne olur ne olmaz.
60 kesiyorum diyor, pay bırakıyor.
<clears throat> Evet.
Biraz kaos olacağı için şöyle göndersem olur değil mi ipi?
Ya işte <laughs> böyle pek olmasın ama neyse.
Neyse ben prensibi anlatacağız. İp üç yerden gelmeye başladı.
Evet, biraz kaygan bir ip. Hani bir de şöyle bir düşünce var. Sadece yünlü, kıllı, tüylü falan ip kullanılır bu işte. Değil. Yani kaygan ip de olur.
Bakın her türlü ipi kullanıyor. Şimdi hepimizin elinde işlerden bir şeyler artıyor.
Evet.
Eriyen telada da aynı prensipte yapıyorsunuz. Yine dikiyorsunuz. Dikiş makinesinde dikeceğiz bunu. Daha sonra eriyen telayı suya basıyorsunuz. Suda telanız eriyor. Ama bunu ben de bilmiyorum. Anlattı bana ama hiç yapmadım. Çok mantıklı, akıllı bir şeysi var şimdi. Bakın izleyin görün.
Ondan sonra diyelim ki bu bitti.
Hepsini hazırladıktan sonra. Evet.
Kağıdı kapatıyoruz.
Bu noktalar kaçmasın diye ya da kaymasın diye. Aa, pardon, en önemli şeyi unuttum.
Dur.
Sprey sıkıyoruz.
Ha.
Saç spreyi.
Hı hı.
Tutkala gerek yok.
Ha, bunun tutkalla da yapılabiliyor.
Saç
O tutkallar hani yabancı oluyor zaten.
şöyle saç spreyi sıktığımız,
Yani sertleştirici diyelim. Kumaş sertleştiriciler yabancı markalarda var.
o biraz,
Türk markalarında da var. Pardon, özür dilerim.
onu biraz yaptığımız zaman bırakıyoruz.
İsterseniz öyle yapın. O tutkalla yapın. Yani
O da biraz pahalı. Ben baktım internette, dolar üzerinde biraz pahalı.
evet, dolar böyle olunca tabii euro dolardan şeyler arttı.
Evet. Biraz kuruduktan sonra bu böyle şey olur.
Bu normal bildiğimiz bir spreyin özelliği var mı?
Ya ultra güçlü ya da süper güçlü. Hani hafif olanı değil, güçlü olan.
Ha. Ha, tamam.
Yani ipi tutsun.
Güçlü sprey.
Evet.
Hani ben kuaföre diyoruz ya, saçımızı böyle akşama gideceğim. Ben mesela öyle diyorum. Akşama da yayından sonra bir yere gideceğim diyorum. Böyle hiç kıpırdamayacak hale getiriyor saçı.
Aynen öyle.
Heh, evet.
Tutsun kendini, sabitleşsin ipleri.
Evet.
Kapatıyoruz.
Sorusu olan varsa lütfen sorsun.
Ondan sonra şu noktaları kaymasın diye biz muhtemelen masaya ineleyeceğiz de. Kaygan bir masada olursa, cam masada ya da şey olmadığı zaman, evet, evet.
Altı, aşağı koyayım seninkini, gel.
Daha hızlı yaparız bunu.
Soru var mı? Ceketini herkes soruyor değil mi? Tabii ben biliyorum. Ceket. Ceketi yapacağız. Ben de akşam gördüm, bilsem onu alırdım ceketi.
Onu da yapalım.
Yaparım diyor. Gelecek Natalya yine.
Evet. Şöyle sabitleştiriyoruz.
Bu şekilde yaptık.
Evet.
Bakın içini şu şekilde hazırladık. Yani bu bir çok süre alan bir şey.
Evet. Yani bu ne için böyle ezik?
Onun için ben aşama aşama hazırla dedim.
Şey, buharlı ütüyle falan eziyorum. Hani kağıt böyle pufuduk pufuduk durmasın. Buharlı kağıt.
İğneden önce yapıyorsun.
Yok, iğneyle beraber.
Ha.
Tabii iğne üzerinde yapıyorum iki tarafta. Onun için böyle şey yapıyor. Oturtturuyor kendini.
Ha, tamam.
Ondan sonra makineye geçiyoruz.
Geç. Bardağı ben oradan alayım, devrilmesin.
Zaten belli, bakın sprey çektiğim için burada
Ha. Spreyli olduğu için bayağı bir şey. Heh. Natalya, bardağı oradan tamamen alalım mı? Devrilebilir.
olur.
Ver canım.
Şimdi
Şimdi makinede ne ayağında çekiyorsun?
düz
Ay geldik burada prova yapıyoruz makinayı. Yavaş ayağında. Ne diyor İmdat Bey? Yayında arıyor bizi. Ha, kapattın. Yurdanur, İmdat Bey <laughs> bilemedi. Sen bildin. Tavşan ve kaplumbağa ayağı şeyi varmış, fotoğrafı. Tavşana basacakmışız. Yani hızlı dikmek istiyoruz. Evet.
tüm çevreye gidiyorum önce ben.
Bak tavşanda gidiyor makine. İyi oldu, rahatladın değil mi?
Evet. Tabii tabii. Çok yavaştı.
Evet. Şu kolundan iğne alıyor, veriyor, onları görelim yönetmenim.
Evet. Heh.
Ondan sonra Derya Hanım ben kolaylık olsun hep uzun tarafı önce gidiyorum.
Heh, tamam.
İlk kağıdı yırtıyoruz.
Bir dakika. İlk kağıdı dedin. Yani bir tane, bir dakika şu elini bir çekersen.
Ya istiyorsan tırnakla.
Şöyle bir yerden hani girdik, yırtıyor.
Tabii kağıdı yırtmak lazım. Şu ilk baştaki olan biraz zor. Ondan sonra çok kolay oluyor. Şöyle.
Senin gibi tırnak da lazım, böyle güzel tırnaklar.
Ya evet. <laughs> Çapak kalınca onu...
Sonra temizleyeceğiz.
Evet.
Evet.
İlk sıra biraz zor. Ondan sonraki sıralar şurada köşeden başlarsak şuradan daha kolay ve korkmadan onu yapmak lazım.
Ya senin elin çok güzel alışmış.
Hani göremiyorum.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yapıyorsunuz. Bakın, bakın. Şimdi bir dur bir dakika.
Bir saniye şunu artık. Heh. Şöyle çıkıyor ortaya.
Aa, parçamızı bu şekilde ayıkladık. Ayırdık kağıdından. En sonda bakın o bluza göre seçmiş. Bluzu uzatacağız.
Tabii.
Düz bir renkte yapabilirdik bunu. Renkli de, desenli de.
Tabii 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 tabii. Aynı burada mesela düz renkte yaptık.
Hadi, hadi Natalya.
Onu tamam.
Bir dakikamız var. Ay vallahi çok beğendim. İnan ki çok beğendim. Etek boyu uzatılabilir. Aynı bu şekilde. Etek boyu uzar, bluz boyu uzar. Bir normal bir bluz tunik haline gelebilir. Hırka önü. Biraz bir hırkanız var diyelim ki. Biraz dar geliyor, biraz kilo aldınız son zamanlarda diyelim ki.
Dar geliyor.
Hırkanın önü kapanmıyor. Önüne bordür gibi bunu hazırlayabilirsiniz iki tarafına. Yurdanur, buradan fikri neye söylediğime bu hırka önünü anladın herhalde. Biz bir tane bir şey yaptık. Onun önüne çok güzel olabilir. Bizde eriyen tela da var, onunla yaparız. Hatta burada yapalım. Hatta burada yapalım. Yalnız renk seçimin, şunun altına bunu seçmen, şöyle bir kaldırıp göstermek istiyorum.
Tabii.
Bakın şimdi ön tarafa koyduk.
Onu istiyorsa zikzakla yapılır. Normal dikişle.
Şunu görelim mi alt tarafını da? Heh. Bakın güzelce yerleştirmeniz lazım yalnız.
Tabii tabii. Dikildikten sonra o daha güzel oluyor.
Heh. Şuralarda bir şey potluk oldu da şöyle. Hı. Evet. Arkasına da bir tane daha var.
Tabii.
Arkasına da yapacak.
Arkasını şey kurtardıktan sonra kağıttan burada çift dikiş, iki taraftan dikiş yapıp onu çerçeve olarak, çevre olarak.
Ha, şimdi bu da arkası.
Evet, bu da arkası aynı.
Bunu da buradan güzelce ayıklayacağız.
Tabii tabii.
Dur bakayım. Ha, ben de yaptım vallahi.
Bu işte diyorum ya pıt pıt gibi ya, stres atmaca.
Heh, böyle. Evet. Şurada biraz çapak kaldı.
Olsun.
Bakın bu köşe kendisi kalkıyor.
Ya şimdi bize kalktı.
Evet. İlk sıra birazcık şey yapıyor, zorluyor.
Ya.
Ondan sonra
Tırnakla şu hareket. Evet. Sana vereyim. O zaman programın sonunda bunun bitmişini sen orada devam et, görelim Natalya.
tamam. Tamam. Tamam.
İstersen arkadaş, sen yaparsın bunu programın sonuna kadar.
Evet, evet.
Açarsın.
Evet.
Açacak, sonra makinesini çekecek. İşte bluzun boyu şahane bir şekilde uzamış oldu. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim.